Arkadaşlar part 2 de part 1 de olabilir. Pardon, part 1. Arkadaşlar ben çekmeyi unuttum. Hemen ardından çekeceğim dedim ya, unuttum. Oje silmekten, tırnağımı temizlemekten. Pek ojeleri silemedim. Şimdi size orası kumlu olduğu için tabii ki de yani ayakkabı giyeceğim. Size şimdi çorabımı göstereceğim. Tabii çoraplarımı bulabilirsem. Yaram felaket yalnız. Birazcık yüzümü görelim. Çorap olarak ne giyeceğim ben? Ben seçip geleyim. Şöyle ayıcıklı bir çorap giyip geliyorum. Arkadaşlar bu arada ben unutup saçımı taradım. Ayakkabımı da göstereceğim. Sürekli durduruyorum. Arkadaşlar bu çorap neden bu kadar küçük demeyin, babet çünkü. Yani babetler böyle. Sonra ben niye giyiyorum bunu yani? Giyip geliyorum. Gir böyle oldu. Yaram yanıyor. Giydim. Arabada görüşürüz. Arkadaşlar biz kesin yarım saat sonra aşağı ineceğiz. Babam hala hazırlanmadı. Ben hazırlanmıştır diyordum ama daha çok var. Bir tamam böyle makyaj yapmıyorum. Yapmayacağım zaten ya, köye gidiyorum. Arkadaşlar ben normalde köylere pijamayla giderim. Arabada zaman kalmayacak. Bye. Part 3 gelebilir. Arkadaşlar bu arada kapatıcı düşünüyorum. Sadece kamerada böyle gözüküyor. Allah'a şükür babam hazırlanacak galiba. İlk önceden çıkıyorum ve ayakkabım bu şekilde. Giyiyorum. Hemen geliyorum. Arkadaşlar bu arada orayı size gezdireceğim. Yani çok kötü durur. Ayakkabım böyle oldu. Merhaba. Bye.